Kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek olup kızları trollüyoruz. Ay, erkek olup kızları trollüyoruz. Şimdi 9 param var diye gittim. Ne yaptım ben de? Çok zeki olduğum için reklam izliyorum şimdi. Annem yatırmama izin vermedi. Ay, en sevdiğim oyunlardan biridir. Ay, yanlış yapmayayım ha. Ben nereden geleceğimi biliyorum. Kazandım. Yes. Ablanız öğren. Geçelim reklamı ver artık. Bir. Burada nasıl tutuyor diyorsunuz? Tutucu ver bende. Kutusunu nasıl açacaktım ama olmaz işte. Yüzümü göstermem asla tabii. Bekleriz. Bak aldık. Kahve. Yüzünü size ben asla göstermem. Şöyle. Tamam. Oo, 16 olduk arkadaşlar. Kreatör olabilirim bu arada. Son 4 seviye. Ben ay burada arkadaşlar. 6 tane eşek aldım ona. Uyku ayıcı için. Şimdi o Yazun'un yanına gidiyoruz. Hadi gitsene be. Ay, inşallah beğenir ya. Çünkü 6 tane eşek bulalım demişti. Her videonun da ağzına de. Neyse, sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Tıklayalım bakalım şöyle. Şöyle atalım istek. İstek atalım abimize. Arkadaşlar fazla petim yok. Arkadaşlar istediği eşekleri veriyorum tamam. Tam 6 tane. Rakun. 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 Bir. Arkadaşlar tabii ki kabul edeceğim ya.
Şöyle arkadaşlar video oyunu diyelim. Bir dakika. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Arkadaşlar. Hoşça kal diyorum ve arkadaşlar şimdi ben videoyu yayınlayacağım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır diyorum. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Hayır diyorum arkadaşlar. Hoşça kal. Hoşça kal diyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bay bay. Şöyle bir size el sallayalım değil mi? Hoşçakalın. Bay bay. Kamera güzel güzel gözükmüyor ya. Arkadaşlar hadi bay bay.